Herkese selam ve hayırlı bayramlar diliyorum. KazanMaç TV ve Hey Canlı Tahminler kanalına hoş geldiniz. Açıklama kısmında iki kanalda linki var arkadaşlar. İki kanala da abone olup beğeni atalım. Dün ile alakalı biliyorsunuz ki elimizden geleni yaptık. Tabii ki bültende az maçlar vardı. Şimdi inanılmaz bir yorum gelmiş. İlk defa şu anda kanal açıldı açıldı. İlk defa bu kadar yorum gelmiş. 1403 yorum gelmiş. Bunlarla alakalı paylaşım isteyen inanılmaz çok kişi olmuş. Ben de dayanamadım. Saat artık 5 olmuş. Şimdiden uğraştığımız üyelere de verdiğimiz tahminlerden sizlere MS olarak olası kombinasyonu kazanç sistemini sizlere tekrardan paylaşımı yapıyorum. Şimdi arkadaşlar olasılık kombinasyon videoyu fazla uzatmayacağım. Lütfen dikkatli izleyin, dikkatli dinleyin. Şimdi olasılık kombinasyon nedir? Olasılık kombinasyon sistemi belli sayıdaki maçı birbiriyle kombin etmek anlamına geliyor. Her iki maçı kullanıyorsunuz üçlü kombinasyonda. Üçlü kombinasyonda iki sabit bir farklı. Dörtlü kombinasyonda 3 sabit bir farklı. Beşli yaparsınız da aynı şekilde 4 sabit bir farklı. Peki sabit nedir? Onu da sorun olmuş. Arkadaşlar baştan iki taneyi seçtiniz. Diyelim ki ekranda tahminleri görüyorsunuz. Birazdan söyleyeceğim. İlk ikinci, birinci, ikinci seçtiniz veya birinciyi, beşinciyi seçtiniz, fark etmez. Onlar sabit kalıyor. Diğer mesela 3'ü tamamlayacaksınız ya, bir taneyi farklı yerlerden seçiyorsunuz. Sonra o iki sabiti tekrar kaldırıyorsunuz. Başka yere tekrar iki tane sabit yapıyorsunuz. İsterseniz atıyorum 1, 2, 3, 4, 5, 6 şeklinde ikili ikili devam edebilirsiniz. Saat sıralamasına göre oluyor bu. Bunun dışında da arkadaşlar düzen olarak 1'den 8'e kadar yapabilirsiniz. Onun dışında tek çift yöntemi yapabilirsiniz arkadaşlar. 1, 3, 5, 7 gibi, işte 2, 4, 6, 8 gibi. Bu da tek çift yöntemi oluyor. Tamamen bütün ikilileri kullanabilirsiniz. Şimdi şöyle, bu yöntemlere baktığınızda bu yöntemlerin bizde sıralaması var. Biz üyelere o sıralama doğrultusunda kuponları gönderiyoruz. Yüzdesel bir sıralama var. Sıralama aynı olduğu zaman, yani sabit bugünkü gibi tahminler aynı değerde olduğu zaman fark etmez. İstediğinizden kupon oluşturuyorsunuz. Tabii ki üyelere biz ayrıyetten kuponları kendimiz oluştururuz. Onları bırakmıyoruz. Şimdi sabitleme konusunda da biraz evvel bahsettiğim gibi istediğinizden seçip yapabilirsiniz. Yalnız o şekilde söylediğim gibi yaptığınızda tek seride 12 kupon çıkıyor üçlü kombinasyonda. Eğer ki seriyi değiştirirsiniz, atıyorum tekli yaptınız, 12 kupon çıktı. Çiftli yaparsınız da 12 kupon çıkar arkadaşlar. Bunun bir sınırı yok kuponlarda. O yüzden de isteyen tekliden 5 tane yapar. Çiftliden işte 5 tane yapar. İçinden seçip yapar. Tabii ki söylediğim gibi abi. Yani 2 tane sabit, bir tane farklı şekilde yapın arkadaşlar.
Değerli arkadaşlar, şunu da söylemek istiyorum. İnanılmaz bir çalışma yapıyorum. İnanılmaz. Herkes tamamen şaşıracak. Tam bülten tahmini gibi. Biliyorsunuz ki tam bültende de aynı şekilde rekor kırdık. Ama o rekor hiçbir şey. Daha büyük, daha farklı sistemler var. Tabii ki bu sistemlerde genel olarak büyük çalışmalar doğrultusunda yapılıyor. Bunun da bir yoğunluğu çerçevesinde devam ediyorum. Elimden geldiği kadar da yine sizlere paylaşım yapıyorum. Değerli arkadaşlar, bugün için toplamda 8 tane tahminimiz var. Biraz evvel bahsettiğim gibi kombinasyon sıralamasını yapabilirsiniz. Son olarak şunu da söylemek istiyorum. Kazanç sistemlerinde biraz evvel bahsettiğim sadece bu değil, diğer sistemler de var biliyorsunuz ki yeni gelenler için söylüyorum. Kazanç sistemlerinde her zaman şunu söylüyorum. Her gün kazanmasına gerek yok. Belirli günler kazanç sağladığınızda zaten bu sizin kazanabileceğiniz, normal çalışarak bile kazanabileceğiniz çok çok 5 katı, 10 katı, 20 katı daha fazla kazanç sağlıyorsunuz. Önemli olan düzenli şekilde devam etmeniz gerekiyor. Şimdi tekrardan şunu da söylemek istiyorum. Hiçbir şekilde hiçbir veriye bağlı değil, istatistik veriye bağlı değil. Ben de hiçbir şekilde maç yorumcusu, maç tahmincisi değilim, bir veri bilimciyim. Matematikle uğraşıyoruz ve bu matematik kimsenin yapamayacağı şeylerle, yapay zekayla kimsenin ulaşamayacağı şeylerle uğraşıyoruz arkadaşlar. Bu nedenle de yoğun çalışmalar, yani günübirlik kazanç değil arkadaşlar, devamlı ömrünüzün sonuna kadar devam edebileceğiniz bir sistem. Arkadaşlar bugün için 8 tane tahminimiz var dedim. Olasılık kombinasyon kazanç sistemi tahminleri sıralamasına göre arkadaşlar yukarıdan aşağıya doğru, Jara maçından aşağıya doğru okuyorum. İlk maç arkadaşlar MS1, ikinci maç MS1, üçüncü maç MS0, dördüncü maç MS1, beşinci maç MS2, altıncı maç MS1, yedinci maç MS1, 8. ve son maç MS2. Şimdi arkadaşlar bunları canlı da oynayabilirsiniz. Canlı da açıyorlar biliyorsunuz ki. Yurt dışındakiler tabii ki istediği gibi canlı oynayabilir. Tek tek de oynayabilir. İkili de oynayabilir. Nasıl isterse. Söylediğim gibi arkadaşlar onu yapın. Onun dışında da ne oynayabilirsiniz? Her zaman videolarda söylüyorum olasılıkta. Sistem 7-8 yapabilirsiniz arkadaşlar. Sistem 7-8'de yaptığınızda neden 7-8 yapıyorsunuz? 7 tanesi gelirse misli olarak bunu biz değerlendiriyoruz. Diyoruz ki atıyorum 400-500 misli oynayın. Bu da ortalama 4000-5000 TL bir para yapıyor. Bunu da bu şekilde yapıyoruz ki 7 tanesi geldiğinde 7 tanesinin misli değerini kazanmak için tabii ki bunları kasası olan yapıyor. Arkadaşlar dünün kıramadığımız rekoru bugün kıracağımıza inanıyorum. Tahminler zaten tahminleri sizlere söyledim. Değerli arkadaşlar lütfen abone olup beğeni atmayı unutmayın. Herkese tekrardan arkadaşlar hayırlı bayramlar.
Bol şanslar, bol kazançlar diliyorum ve her zaman söylediğim gibi dünyada sağlıktan önemli hiçbir şey yoktur. Her zaman yine söylediğim gibi hayatınızda iyi şeyler yapın ki arkasından iyi şeyler gelsin. Bol şanslar, bol kazançlar diliyorum. Sağlıcakla kalın.